Merhaba arkadaşlar, ben Egemen, sizle beraber yine bir rekor denemesiyle karşınızdayım. Tamam, kanalın adı Gameci Adam ama bir süre bunlarla idare edeceğiz. Bir 100 abone olalım, bir şey yapacağız. 1000 abone. Abone olursanız ben teşekkür ederim diyeceğim de sonuna demem lazım bunu. Neyse, dolu bir Capri Sun. Dolu dolu. Hiç açılmamış. Bakın. Evet, hiç açılmamış. Pipeti arkasında. İçinde neler varmış bir bakalım. Elmalı, frenk üzümlü, çilekli, böğürtlenli, ahududulu, karışık meyveli içecek. Evet. Tüketim tarihine de bakalım. Evet. Yarın son. Şaka şaka. Haftaya son. Evet, taktım. Ne kadar kısa sürede içeceğim? Bakalım. 1, 2, 3. Yine tek yudum. Dibinde birazcık kalmış mı? İki damlacık bir şey kalmış. Bunu da içtim. Yani bu kadar kısa sürede içtim. İnanamıyorum. Tek yudum. Yine tek yudum. Görüşürüz. Bye. Yine rekorlar gelecek. Abone olmayı unutmayın. Lan yine mi o örümcek var?